Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Michael Chapman'ın Güney Afrika'da Edebi Etkileşimler, Bir Yorumlama Politikası başlıklı kitabını kısaca inceleyeceğiz. Kitap 9 bölümden oluşuyor. Birinci bölüm Afrika'nın güneyinde sözlü gelenek, sözlü kullanılabilir geçmişler, çeviri etkileşim başlığını taşıyor. Bu bölüm Güney Afrika'nın sözlü kültür geleneğini edebi tarih yazımında nasıl değerlendirmemiz gerektiğini sorguluyor. Chapman, sözlü kültürün sadece tarihsel bir kalıntı değil, aynı zamanda çağdaş siyasi ve kültürel pratiklerde etkin bir rol oynadığını savunuyor. Özellikle Zulu kralları Saka ve Dingaan'a yönelik övgü şiirlerinin apartheid karşıtı direniş döneminde yeniden işlev kazandığını vurguluyor. Kuabula'nın Fosatu'ya yazdığı övgü şiiri örneğinde olduğu gibi sözlü ve yazılı kültürlerin iç içe geçtiği yarı sözlü, yarı yazılı halk anlatıları Afrika'nın kültürel sürekliliği ve direnci açısından kıymetlidir. Derrida ve Jauss'un kuramlarıyla desteklenen bu bölümde sözlü kültürün edebi anlamda yorumlanabilirliği ve çeviriyle ilişkisi de ele alınıyor. Sonrasında ikinci bölümde Thomas Pringle, bir yerleşimcinin benliği ve kolonyal reform başlığını taşıyan bu bölümde yazar Pringle'ın şiirleri ve yaşamı çerçevesinde sömürgeci geçmişle edebi sorumluluğun ilişkisini sorguluyor. Chapman, Pringle'ın hem Britanya hem de Güney Afrika bağlamlarında özgürlükçü bir figür olduğunu aktarıyor. Köleliğe karşıtlığı, basın özgürlüğü savunusu ve yerli halklarla kurduğu diyaloglar bu iddiayı destekliyor. Ancak Thomas Pringle aynı zamanda yerleşik bir yerleşimcidir. Chapman, onun yazılarının hem ilerici hem de kolonyal düzeni yeniden üreten yönlerini analiz ediyor. Bu ikili yapı onu rahatsız eden bir yerleşimci olarak tanımlıyor. Tarihsel anlatıya uyum sağlamaktan çok onu bozma potansiyeli taşır. Sonrasında Afrikalılık ve Batıcılık S.A.K. Mikayi başlığını taşıyan bu bölümde yine başka bir yazarın eserlerinden yola çıkıyor. Burada Xhosa yazarı ve ozanı S.E.K. Mikayi'nin eserleri Afrika'nın yerli anlatı biçimlerini ve ahlaki öğretilerini edebi tarih içerisinde nasıl temsil ettiğini göstermeye çalışıyor bizlere. Chapman, Mikayi'nin özellikle İkizlerin Davası adlı eseri üzerinden Afrika'da yazının ve sözlü geleneğin nasıl bir ahenk içinde işlediğini betimlemeye çalışıyor, göstermeye çalışıyor bizlere. Mikayi'nin metinleri alegorik, parabolik olup bireysel davranışları toplumsal ahlakla ilişkilendiriyor. Chapman, William Plomer ile karşılaştırmalı olarak Mikayi'nin yerli etik düzlemini ve sözlü anlatının estetik değerini tartışıyor. Sonrasında yine dördüncü bölümde farklı bir yazar odağı alıyor. Burada modernizmin en iyileri, modernizmin en kötüleri Roy Campbell ismini taşıyan bu bölümde yazar Roy Campbell'ın modernist şiirini hem övgüyle hem de eleştirel bir bakışla değerlendiriyor. Campbell, politik açıdan yanlış konumlara savrulmuş, zamanla apartheid'a sempatiyle yaklaşmış bir figür. Ancak erken dönem şiirlerinde, örneğin Adamastor isimli şiirinde Avrupa mitolojisiyle Afrika'nın tarihsel çatışmalarını birleştirerek güçlü estetik imgeler yaratıyor. Chapman, Campbell'ın eserlerini modernizmin hem estetik ayrıksılığı hem de ideolojik krizleri üzerinden okuyor. Campbell'ın metnin özerkliğini savunan şiirleri, onun sanatsal idealizmini ancak politik gerçeklikten kopuşunu da gösterir. Sonrasında 5. bölümde Kin Themba ve cinsiyete dayalı istismar başlığını taşıyan bu bölümde yazar Kin Themba'nın Drum dergisinde yayınlanan hikayeleri, özellikle kentsel yaşamın çelişkilerini ve toplumsal cinsiyet meselelerini öne çıkarıyor. Chapman, Themba'nın Mob Passion adlı öyküsünü inceleyerek yazarın bireysel insani trajediler üzerinden toplumsal yapıları nasıl temsil ettiğini tartışıyor. Ancak Themba'nın romantik anlatı estetiği bazı eleştirmenlerce siyasi bağlamdan uzak ve yüzeysel bulunduğunu da aktarıyor bizlere. Chapman bu eleştirileri kabul ederken aynı zamanda Kin Themba'nın kentli siyah erkek kültürünün bir sözcüsü olduğunu ve onun anlatılarının dönemin çelişkili toplumsal yapısını dolaylı yoldan ifşa ettiğini öne sürüyor.
Yine 6. bölümde topluluğun hikayesi bir sanatçıdan daha az olmak, bir sanatçıdan daha fazlası olmak başlığını taşıyan bir bölüm. Bu bölüm Güney Afrika yazınında topluluk kavramını ve bu kavramın edebi biçimlerle nasıl kurulduğunu tartışıyor. Chapman, ulus kavramının Afrika'da zayıf bir karşılığı olduğunu ve bunun yerine topluluğun, örneğin Soweto, Cato Manor, District 6 gibi yerleşimler, insanların aidiyet ve dayanışma duygularını besleyen birim olduğu savunuluyor. Matshoba, Kuzwayo, Goosen ve Ndebele gibi yazarların eserleri elit sanat beklentilerine uymayan ama toplumsal bağlamda çok etkili anlatılar sunan örnekler olarak değerlendiriliyor. Özellikle Black Consciousness hareketiyle bağ kuran bu anlatılar sanatsal değil, toplumsal sorumlulukla motive olan tanıklık yazını olarak görülüyor. Chapman'ın deyimiyle bu yazarlar sanatçı olmaktan az ama topluluk adına hareket ettikleri için sanatçıdan çoktur. Sonrasında 7. bölümde yine bir karşılaştırma yapıyor. Burada başlığımız Nadine Gordimer ve J.M. Coetzee, Gerekliliğin Estetiği. Bu bölüm iki Nobel ödüllü yazarın eserleri Güney Afrika'nın Araf dönemlerinde nasıl bir edebi rol üstlendiği üzerinden inceleniyor. Gordimer'in Burger's Daughter ve Julie's People gibi romanları Lukácsçı gerçekçilik ve bireysel etik arasında bir köprü kurarken Coetzee'nin Waiting for the Barbarians and ve Life and Times of Michael Key gibi eserleri alegorik ve postmodern yapısıyla tarihi yeniden kurmaya çalışır. Chapman bu yazarların dönemin politik karmaşasında yazarlık ile eylemcilik arasındaki sınırda konumlandığını belirtiyor. Yazının politikayla iç içe geçtiği bu dönemde sanatçının görevi yalnızca temsille değil, eleştirel hesaplaşmayla ilişkilendirilmiştir. Sonrasında 8. bölüme geçiyor. Burada da Coetzee'den sonra, postkolonyalizmden sonra kurgu yazmak, kurguyu yorumlamak başlığını taşıyan bu bölümde Chapman 1990 sonrası Güney Afrika yazınını ve Coetzee'nin baskın etkisinin ardından gelişen edebi eğilimleri değerlendiriyor.
Wladyslawics, Wicomb Van Niekerk, Krog, Mda Mhlongo, MP Duiker, Galgut gibi yazarların işleri mercek altına alınıyor. Yazar, postkolonyal edebiyat incelemelerinin gerçekten edebiyatın hizmetinde olup olmadığı sorusunu soruyor. Chapman, postkolonyalizmin eleştirel araçlarının çoğu zaman metinde uyumsuz bir biçimde uygulandığını savunuyor. Özellikle Wladyslawics'in postmodern ve absürt tarzı Coetzee sonrası yeni bir estetik paradigma olarak sunuluyor. Bu bölüm postkolonyal kuramların metin merkezli mi yoksa teori merkezli mi olması gerektiği tartışması üzerinden düşünsel bir derinlik kazanıyor. Son bölüm olan 9. bölüm yerel ve küreselin etkileşimleri şimdinin poetikasına doğru başlığını taşıyor. Burada yazar şiir türüne odaklanıyor. Chapman 1970'lerin yüksek mimetik direniş şiirinden bugünün düşük mimetik, gündelik dile yaslanan şiire geçişi tartışıyor. Özellikle kadın şairlerin hem sahnede hem de kitapta seslerini duyurması yeni bir şiir estetiğinin ortaya çıktığını gösteriyor. Bu bölüm yerel deneyimlerin küresel bir dil içinde nasıl ifade edilebileceği sorusuna odaklanıyor. Chapman şiirde politik tanıklık ve estetik risk almanın yeni biçimlerine vurgu yapıyor ve şiirin sadece geçmişi değil, bugünü de dönüştürme potansiyeline sahip olduğunu belirtiyor. Sonuç olarak yazar bu bahsettiğimiz, kısa kısa bahsettiğimiz bölümlerle birlikte eser Güney Afrika Edebiyatı'nı hem tarihsel hem estetik hem de kuramsal açıdan çok katmanlı bir şekilde analiz eder diyebiliriz. Chapman'ın sunduğu yorum siyaseti yalnızca metinleri değil, aynı zamanda okuma biçimlerimizi de dönüştürmeyi amaçlıyor. Her bölüm Güney Afrika Edebiyatı'nı hem tarihsel, siyasal bağlamda hem de estetik, ideolojik düzlemde yeniden düşünmeye yönlendiren yorumlara sahip. Chapman'ın yorum siyaseti yaklaşımı edebiyatı sadece temsil meselesi değil, aynı zamanda müdahil bir aktör, müdahil bir tarihsel aktör olarak konumlandırıyor. Dolayısıyla keyifli bir, farklı bir içerikte olan bir kitap. Bu cümleyle de bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar.